Dedektörlerin montaj yükseklikleri nasıl? Bunu da <clears throat> yangının anatomisini incelemişler laboratuvarlarda. Duman oluşan alevden yaklaşık şöyle 22 derecelik bir açıyla yükselir. Yükselen duman tavanda birikir. Tavanda biriktikten sonra sağ ve sola <clears throat> yayılmaya devam eder. Biz de bu ölçüde dedektörü tutup da yan duvarda ya da tavandan çok aşağıda 1 metrede kablo tavasını falan monte edemiyoruz. Çünkü duman ve sıcaklık etkileri tavanda birikecek. Bununla ilgili <clears throat> yangın anatomisi incelendiğinde dedektörle ilgili şöyle bir kural var. Düz bir tavan yapısında tavandan olan mesafe en fazla 30 santim olabiliyor. Yani siz 30 santimetrenin altında daha alçak bir kablo tavası geçişi varsa kablo tavasına dedektör yerleşimi yaptığınızda hatalı bir tasarım yapmış oluyorsunuz. O dedektör çalışmaz. Çalışsa bile çok geç bir sürede algılama yapar.